İsterseniz şu otomatik bilgi paylaşımına biraz gireyim mi? Merak ediyor.
Mutlaka girin çünkü şeyler, yazılar gelmeye başladı.
Evet. Evet, merak ediyor. Gelmiyor diyorlardı. Gelmedi diyorlardı.
İlla istiyorlarsa üzülmesinler, geliyor.
Evet. Evet. O zaman ben şimdi bize gelen, bize ulaşanlardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım sevgili seyirciler. Sevgili yönetmenim ekranlara verirse, ekranlarda evet. İyi okuyun, bakın orada biraz dursun, biz de üzerine konuşalım. Burada Türkiye'deki mal varlığı ile ilgili bilgileri istiyor Alman Berlin Vergi Dairesi, Finanzamt vatandaşlarımıza karı koca sormuşlar. Türkiye'deki mal varlığınız, gelirlerinizle ilgili bilgileri istiyoruz. Şu zamana kadar bize bildirin demişler, söylemişler. İşte belge burada. Sadece onunla gelenlerden bir tanesi, merak ediyordunuz ya hani gelmiyor etmiyor diye. İşte geliyor zaten. Biz de söylüyorduk, paylaşmıyorduk. Özellikle paylaşmıyorduk. Orada isimler falan var. Onları özellikle göstermemek için şu hale geldi görüntü. Yani sonuçta bu belgeler, bu araştırmalar geliyor. Bir tanesi de sormuş, acaba diyor bu konuyla ilgili dava olabilir mi, dava açılabilir mi, ne yapılabilir diye sormuş vatandaşımızın bir tanesi mesela.
Yani paylaşım, mal paylaşımı ile ilgili mi?
Evet, bu otomatik bilgi paylaşımı, bilgiler geldikten sonra, bu bilgiler istendikten sonra neler yapılabilir?
Bu bilgiler istendikten sonra ancak ve ancak dava açılamaz.
Yani, evet.
Çünkü bu uluslararası sözleşmeye dayanıyor.
Evet. Ne yapılabilir yani sonuçta? Nasıl?
Ancak ve ancak bir sonraki adımda şunu istiyorlar. Bu hafta çok arayan oldu benim.
Evet. Evet.
Daha doğrusu son bir aydır çok her ülkeden aradılar.
Evet. Evet. Evet.
Avrupa'nın her ülkesinden. Hesabın dökümü isteniyor.
Hesabın dökümü isteniyor.
Evet, ne kadar paranız vardı? Hesabın açıldığı günden bugüne kadar diye.
Hı-hı.
Yani bizim dediğimizi istiyorlar. Şaşırdım mı? Hayır, şaşırmadım. Çünkü vergi almak peşindeler.
Evet.
Şimdi burada hesapta para var ve canınızı yakacaksa siz evet ya da hayır diyebilirsiniz. Hesapta para yok diyebilirsiniz. Bir takım hesaplarda şunu gördük. 1 euro gönderilmiş hesaplar gördüm ben. Ya Türkiye'ye şu davayı açabilirler.
Evet.
Türkiye 1000 doların altındaki paraları bildirmeyeceğini söylemişti vatandaşa.
Ama banka bildiriyor.
Banka bildirmiş ama gelir idaresi de ayıklamamış.
Süzgecinden geçirmemiş.
Bankaya işte yasal düzenleme, onu bir bulmam lazım.
Evet.
Bu bir siyasi söylem miydi emin değilim. Çünkü o kafamı bir kurcala.
Öyle söylenmişti, biliyorum ben de.
Bu bir ama işte ekrana çıkınca, basın önüne çıkınca
1000 dolara kadar. Evet. Evet. Ama biz ne dedik? Bir sent dahi olmuş olsa bildirilecek demiştik.
siyasiler dilin kemiği yok söylüyorlar.
Evet. Evet.